Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatü. Evet kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda muhteşem bir dua var, yüzün nurunu arttıran bir zikir var. Herkes baktıkça yüzüne bakmak isteyecek deniyor. Yüzünün güzelleşmesi, yüzünün nurlanması için yüz kere okunacak olan bir zikir var. Bunu okuyunca bir süre sonra yüzünüze nur gelir. Herkes baktıkça bakmak ister. Çok defa tecrübe edilmiştir deniyor. Zikrimiz Ya Nur Ya Şekür. Bu videomuzda yüz defa tekrarlayacağız inşallah. Seslendirmeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Ayrıca kanalımıza ve çalışmalarımıza destek olmak isteyen arkadaşlarımız varsa videonun hemen altında bulunan teşekkürler butonundan istediğiniz miktarda kanalımıza ve çalışmalarımıza destek olabilirsiniz. allah Teala makbul buyursun. Şimdi hazırsanız zikrimize başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya nur, ya şekur, ya nur, ya şekur. Ya nur, ya şekur, ya nur, ya şekur. Ya nur ya şekur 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 ya nur ya şekur, ya nur, ya şekur. Ya nur, ya şekur. Ya nur ya şekur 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 ya nur ya şekur, ya nur, ya şekur. Ya, 특히, ya nur ya şekur ya nur e, ya şekur ya nur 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 ya şekur ya, ya nur ya şekur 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 <Juliedha> ya nur ya şekur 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 ya nur ya şekur